Pakize Usman, bin dokuz yüz otuz altı doğumluyum. Ordulu, Yemişli köyü. Annelerimiz, babalarımız hep çiftçilikle uğraşırdı o zamanlar. Şimdi fındık bahçeli oldu. Her şeyi doğal, kendileri yaparlardı. Çocuklarla çok iyi geçinirdik. Oynardık akşama kadar. Hayvanları bakardık, hayvan peşlerinde. Oyun, başka bir oyun yoktu köylerde o zaman. E ne hayvancılıkla, işte çelik çomakta o büyükler oynardı, biz seyrederdik. Bir günde geldi dırank kafaya bir tane çelik. Paltolardan düğmeleri keserdik, dizerdik. Çocukluk. Misket oynardık. Sonra fındıktan toplardık abim falan. Bizimle oynarlardı, elimizden alırlardı hep fındıkları. Çift mi, çift mi, tek mi? Tek gelirse yallah gitti fındıklar. <laughs> Böyle oyunlar oynardık. Başka çocukluğumuz çok iyi geçti. Baba sevgisi göremedik. yedi yaşımda babamı kaybettim. Allah rahmet etsin. İstanbul, Ankara her yeri gezmişti rahmetli. Yaylalara götürürdü büyüklerimiz. Oralarda oynardık. Çok güzel anlarımız oldu. Ondan sonra da on iki on üç yaşlarında Trabzon'a gittim. Abimle beraber. Abim askeriyedeydi. Onunla beraber yaşadık. Çok güzel anlarımız olurdu. Ümraniye'ye altmış birlerde geldim. O zaman buralarda hiçbir şey yok. Yürüme geldik. Kısıklı'ya kadar tramvayla geldik. Oradan sonra yürüme geldik. Buradan aşağı yürüdük, geldik. Gezmek için gelmiştik buraya. Hoşumuza gitti. Çok güzel hava, temiz. Buradan bir arsa aldık. İşte ev yaptık arsa üzerine. İki katlı, bir tek katlı, altı bodrum. Bu yollar sakin, çamur, çorak, su yok. Ay geldim buraya, elektrik yok. Sanki dedim bir ormana düştüm. Suları kuyulardan alıyoruz. Yemek pişmez, nohut pişmez, fasulyeler. Çok güzel anlar oldu ama. Burayı teyzemin damadının dayısı oturuyormuş burada. Bacanak dedi, gel dedi, bir dayıma ziyarete gidelim. Ziyarete geldik, yemek falan yedik. Dedi ki bacanak Allah rahmet etsin. Bacanak gel şuradan bir arsa alalım ortak dedi. Baktım o yana baktık, bu yana baktık. Ben dedim yol kenarını istiyorum. Burayı aldık. Beraber ev yaptık. Sonra ayrıldık. Bir araba almışlardı. O arabayı seçti. Biz arabayı aldık. Böyle hayatımız, çocuklarımızın çok güzel şeyleri geçti burada. Hep dışarılarda oynuyorlardı. Çok çok iyiydi köyde. Birbirine çok bağlıydı köyde komşularımız, akrabalarımız. Birbirini çok tutardı. Büyüklerimiz kollardı. Komşuluk artık kalmadı be yavrum. Eskiden burası çok güzeldi. Birbirimize kahvaltıya giderdik, çay yapıp bahçelerde. Her gün çocuklarımıza bir şey yapardım, götürürdüm. Eskide kaldı.
Eşimle Trabzon'da teyzesi rahmetli işte görüş usulü. Beni takip etmiş, takip ettirmişler. Biz arkadaşlarla el işi falan almak için çarşıda geziyoruz. Takip etmiş, ben İstanbul'dan gelmiş, burada çalışıyormuş. Operatördü kendisi, Vişler'de çalışıyordu. Gelmiş, görmüş, beğenmiş, ben hiç görmedim. Görücü usulüyle rahmetli ablamla yengem tamam okeylemişler, vermişler. Nelerden <laughs> istediler beni, subaylar mı istemedi, askeriye kışlanın yanında oturuyorduk hemen, evimiz kışlanın arkası. Her şey kısmet tabii ki. E oldu, bitti, evlendik, nikah olduk, bir sene yaşadı nikahlı, bekledim. Bir sene sonra evlendik, bin dokuz yüz elli yedide geldik buraya, Üsküdar'dan ev tuttu. Kayınbiraderler, kayınvalideler hepsi yuha. Daha hiç bir şey bilmiyoruz, ne gençliğimizden anladım ne bir şey anladım. <laughs> Çok güzel anlar oldu ama. Mutluyum. Ben şimdi evim var burada. Çocuklar diyor babaanne, anneanne saat al başka yerden. Çanakkale'de oğlum oturuyor. Artık evi var. Git oradan alın, yaşayın. Ama ayrılamıyorsun işte. Burada geçti ömrüm. Biz buraya geldiğimizde Kıbrıs'a Ecevit'le Erbakan evet o çıkarmıştı. Sonra bu bir Mayıs davasında işte bütün perdeler, ışıklar sönüyordu. Kapılarda hiç anahtar bile bırakamıyorduk. Önceden hep kapılarımızda anahtar. Gelen giriyordu. Yani o dönemlerde biraz tabii daha kısıtlı olduk yani. Dışarılara çıkamadık. Çok zaman çıkamadık. Hele bu bir Mayıs'larda falan oralarda çok şeyler oldu. Ölümler falan oldu. Anarşist olayları. Gençler nerede saygılı olsalar, büyüklerine karşı sevseler, çocuklara iyi davransalar, bu Türkiye'miz niye böyle oldu? Allah bu bayrağımızı eksik etmesin. Atatürk'üm rahmetli olmasaydı bu Türkiye ne hale gelirdi? Gençler çalışsın, okusun, yani idare etmeyi bilsinler, birbiriyle kavga etmesinler. Gençlerimize rica ediyorum, aile hanımlarından da iyi geçinsinler. Gençler birbirine saygılı olsun, büyüklerini sevsinler. Belediye başkanıma saygılarım, sevgilerim. Yani Ümraniye'ye daha iyi baksın.